İstifade Ettiren Fikirler'de bugün ilginç bir konuk var. İsmi Fuat. Fuat yirmi dört yaşında ve Amazon'un bir açığını bulduğunu söylüyor, iddia ediyor. Birazdan detayları bahsedeceğiz. Tüm dünyaya sattığı bir ürün var. Yani bir ürün mü, bir hizmet var diyelim ya da.
Bir eğitim.
beş yüz bin T L ciro yapıp yüz bin T L kar elde ediyormuş bu yaptığı işten. Ve daha sonra tabii kanıtları var elimizde. Burada Amazon'un bir sürü açığı var elimizde diye bize mesaj atmış. Ve sonrasında da Asin B C isimli bir ürün arama yazılımı e, kurmuşlar kendileri. Çok ilginç. Yani mesajını ben görünce önce bir şaşırdım. Amazon'un nasıl bir açığı var da bu kadar böyle paralar kazanılabiliyor diye. E, o yüzden e, seni buraya davet ettim. Önce bir seni tanıyalım Fuat. E, kendinden bahsedersen sevinirim.
Ee, İsmim Fuat Kınalı, yirmi dört yaşındayım. Ee, Ardahanlıyım. Lise ve üniversiteyi Artvin'de okudum. Artvin'de harita bölümünü bitirdikten sonra e, asıl hayat o zaman başladı benim için. E, gelecek kaygısı, geçim sıkıntıları. Ben hep şunu diyordum. Bütün en güzel yaşlarımı, en güzel çağlarımı, e, geleceğimi üç beş bin T L bir maaş karşılığında satmak istemiyorum. Ve bir çalışmaya karşıydım. Ailem hayvancılık yapıyordu. Bir süre ailemin yanında bu işi ailemle birlikte idame ettirdim. Daha sonra bir arkadaşım hikayesini gördüm Instagram'da. Singapur'da satış yapıyorum. Şu kadar kar, şu kadar ciro. Mesaj attım. Ya dedim bu iş nedir? Biraz bilgi verir misin? Böyle böyle dropshipping iş modeli diye söyledi. Daha sonra iki bin yirmi yılında.
Hangi yıllardı?
Daha sonra eğitim almak istedim ondan. Eğitim verdiğini söyledi. Bir eğitim verdi ama verimli olmadı. Sadece Singapur'da Amazon mağazamı açtı. O arkadaşım, verim alamadım. sekiz tane sipariş aldım. Sadece kar oranı yüzde onun altındaydı iki bin yirmi yılında. Sonra e, Telegram gruplarına dahil oldum. Network ağlarına katıldım. Diğer insanlarla fikir alışverişinde bulundum. Kanada diye bir pazar olduğunu öğrendim. Amazon Kanada ve orada sirkülasyonun çok fazla olduğunu, büyük ciroların döndüğünü. Herkes bana Kanada'yı önerdi. Sonra kendi imkanlarımla YouTube'dan video izleyerek Kuzey Amerika pazar açılışını yaptım. Fakat açılış suspendi oldu. sekiz ay açılış suspendinde kaldı. iki bin yirminin sonuna kadar ben hiçbir şey kazanamadım, hiçbir para. Çünkü Singapur'da satış alamıyorum. Bilmiyorum, doğru düzgün bir eğitim de almadım. O zaman maddi durum da iyi değil. Daha sonra e, ailem başta inanıyordu ama bir yıl gibi bir süreçte hiçbir kazancım olmadığı için artık hani bıraksan diyor, e, daha fiziki işlerle uğraşsan. E, ben yine pes etmedim. iki bin yirmi birde babam dedi ki artık İstanbul'a git dedi. Bir iş bul, bir yerden başla dedi hayata. on bin T L kredi kartıyla o zaman İstanbul'a geldim. E, o zaman Seller Running'in e, YouTube kanalındaki röportajlarda ülkenin en çok ciro yapan kullanıcısını gördüm. Ona yazdım, eğitim almak istiyorum dedi. O da sağ olsun eğitim verdi. Çok küçük bir gruba eğitim verdi. Ben de dahil etti. Çok güzel ileri seviye bir eğitim aldım. Onu Amazon'u hep öğrendim baştan sona. E, aynı zamanda e, dedim ben eğitim de vermek istiyorum. Ondan onayını da aldım. Ondan aldığım bilgileri eğitim olarak da vermek istiyorum dedim. Onayladı. Eğitim vermeye de başladım aynı zamanda. O şekilde kendime sermaye yapmaya başladım. O şekilde işleri biraz büyüttüm. Aynı zamanda eğitim veriyorum. Ee, daha sonra baktım yani kar oranları çok düştü. Her geçen yıl düşüyor Kuzey Amerika pazarında. Her yerde düşüyor. Ya dedim bu böyle olmayacak. Hani yüzde onla çalışıyoruz. yüz bin T L yatırıyoruz. on bin T L kar ediyoruz. Bir de üstelik suspend riski var. Çeşit çeşit suspendler var. Yani bu böyle olmayacak dedim. Biraz Seller Central tarafını kurcalamaya başladım. O ara Japonya'da da aktif satış yapıyordum. Japonya'nın kar oranı bir tık daha yüksek. Seller Central'ı kurcaladığımda shipping template'ler bölümüne geldim. Orada next day delivery, two day delivery, scheduled delivery, planlanmış teslimatlar var. Ya dedim hani normalde altı on günde bir kargo teslim oluyor Japonya'ya. Dedim ki ben two day açayım iki gün, üç günde handling time koyayım, beş gün, iki günde hafta sonu giriyor yedi gün. Hani bir iki üç gün açık kalıyor ama dedim bir deneyeyim dedim. Herhalde müşteri bir şey demez. O arada e, shipping template de yapmaya başladım. on dolarlık ürüne beş dolar template, yirmi dolarlık ürüne yirmi beş, beş dolar template ekliyordum. Totalde yirmi beş oluyordu shipping template. Two day'i açtım. Two day delivery'yi. Shipping adresimi Japonya yaptım. Ürünleri yükledim. Bir baktım siparişler geliyor yüzde elli karla. Allah Allah dedim, nasıl oluyor bu yani, yüzde elli karla gelmemesi gerekiyor. Yani birden yüzde on olan kar oranlarım yüzde elliye çıktı. Sonra ürünlere tıkladığımda buy box'lar bende. Yani bende olan ürünlerin shipping fiyatları görünmüyor. Amazon görmüyor bunu. Ondan sonra tuttum kar marjımı bir iki üç yaptım. Düşürdüm iyice lowest olmak için bütün ürünlerde. Sonra shipping fiyatlarını arttırdım. Ürünün fiyatı düştü. Örnek veriyorum yüz dolarlık bir ürün bir iki üç yapınca max değeri üç yaptım. Minimum bir. Ürün seksen dolara düştü. Bu sefer ben yüz dolara satılan bir ürüne kırk dolar kargo ekledim. Artı kırk yazdım. yüz yirmi oldu. Buy box bende. Keepa'dan grafiklere bakıyorum. Yani yirmi dört saat buy box hiç kimseye verilmiyor. Daha sonra Keepa verilerinden bir aydır buy box Amazon'da o üründe. E, ben bu şekilde o ürüne girdim. Buy box bende artık. Amazon da alamıyor buy box'ı benden. O şekilde yani çok güzel siparişler geldi. Çok güzel paralar kazandık o ara. Ondan sonra dedim ki ya bunu eğitim olarak satalım dedim. Hani pazar canlansın dedim. İnsanların kar oranları artsın. İnsanlar para kazansın dedim. Sonra bunu yüz yüze eğitim olarak sattık. Bu arada açık sadece two day'li oluyordu. two day'i açmamız gerekiyordu. Ama iki günde hiçbir zaman gözükmüyor sistemde yine. İki günde teslimat görünmüyordu. Template'i görmüyordu o zaman. Daha sonra bunu eğitim olarak sattık. Ama yani o zamana eğitimi sattıktan sonra biz anladık aslında neyi bulduğumuzu. Yani büyük bir şey bulmuştum ben o ara. Çünkü F B A'nin ürünlerine bir F B M satıcı girdiğinde F B A'den buy box alıyor. Yani adam ürün göndermiş depoya, bir sürü para bağlamış ve buy box alamıyor bizden. O adam ürünleri satmıyor. Amazon vermiyor ona buy box'ı. O ara biraz ortalık çarşı karıştı Amazon. Hatta e, seller forumlara konu başlıkları açıldı.
Sonra düzeltti ama Amazon o durumu.
Amazon sonra onu düzelt, iki ayı buldu düzeltmesi. Bütün ülkelerde bu sistem çalıştı o zaman. Her yerde. Two day açtığınız anda çalışıyor sistem. Kanada'da, Japonya'da, Avrupa'da seller forumlarına, Amazon çalışanlarına falan LinkedIn'dan, Twitter'dan her yerden ulaşmaya çalıştı F B A satıcıları. Ama yani biz bu kadar bir şey olduğunu bilmiyorduk. Büyük bir sistem olduğunu. Biz dedik kar oranları bir tık artar. Daha sonra Amazon kapattı. Kapattıktan sonra ben yine üç dört defa template'i buldum. Benim bu sefer mağaza linkim Japonya'da storefront'ta business bilgiler görünü-, göründüğü için, e, mağazam insanların elinde vardı, takip ediliyordu. Birkaç defa yine kapat. Daha sonra Scheduled Delivery butonu var. Planlanmış teslimat. Bu sefer two day ile olmuyordu.
Planlanmış teslimatı açtığımda Amazon yine template'i görmüyordu. Bu sadece Japonya'da oluyor. Bu özellik sadece Japonya'da var. Bu sefer dedim ki tamam oldu. Bu sefer yani çok riski alıyorum dedim. yirmi beş bin tane ürün attım o gün mağazama. Hepsi de Selis renkli Amazon Choice ürünler. Kademe kademe ilk gün kırk elli sipariş. on gün sürdü bu da bu arada bu açıkta yine çalışması. Son gün günde iki yüz sipariş beş yüz bin T L ciro yapıyordum. on gün falan, on günde toplam üç milyon ciro yaptım yüzde yüz karla.
E peki nasıl finanse ettin? Sonuçta dropshipping yaparken malı önceden alıp müşteriye göndermen gerekiyor. Ee, ödeme sonradan geliyor sana. Orayı nasıl finanse ettin?
Evet.
Çok büyük para çünkü.
Amazon nokta com'dan sipariş bana geliyordu. Ben de Amazon nokta com'dan müşteriye gönderiyordum. Amazon Japonya'ya.
Yok, nasıl finanse ettin yani? Orada kredi kartı vesaire.
E, kredi kartı eğitimden bir miktar zaten para almıştım insanlara bunun eğitimini verirken.
Hmm, sermayen vardı yani.
Evet ve yatırımcı da buldum. Amazoncu bir yatırımcı. Amazon içinde büyük bir satıcıydı. Ortaklaşa bir risk aldık. Hani ben dedim gittiği yere kadar gideceğim artık. Hani biraz da korkuyordum. Bu bize bir suspend yapabilir shipping template'ten fair price suspend'i. Ama fair price değil. Aksine Amazon fiyatı çok düşük görüyor. Yani template'i görmüyor. Siz oraya yüz dolara bin dolara da yazsanız buy box sizde. Amazon bunu görmüyor.
Peki bunu bir süre devam ettirdin sonuçta. O iki ay sonra Amazon bu açığını kapattı ve Amazon normale döndü.
Evet. Evet.
Artık bu işe yaramamaya başladı. O an ne yaptın?
Ya o an ne yaptım? Bundan sonra biraz Seller Central tarafını daha da kurcalamaya başladım. Ocağa kadar güzel gidiyordu. Orada bir suspend dalgası geldi. Yaklaşık herhalde tahmini bir bin kişi suspend olmuştur Türkiye'den. Code of Conduct diye bir suspend. Orada ben de nasibimi aldım o suspend'i. Hesabım kapandı.
Para içeride kaldı mı?
Para çok cüzi bir miktar kalmıştı o ara. Ondan sonra şu anda e, shipping template'ler hala var mı? Evet, hala var. Yapmıyorum, önermiyorum da. Bu yayın için söyleyebilirim. Amazon örnek veriyorum. Japonya'nın ürününe girip template yapıp Today'i açınca yine Amazon Japonya'dan buy box alıyorsunuz ama o ürün sadece Amazon Japonya'da oluyor. Amazon nokta com'da olmuyor. Amazon Japonya'dan alıp müşteriye gönderiyorsunuz. Burada Amazon fee'yi ödüyorsunuz sadece komisyonunu. Prime bir alıcı hesabıyla zaten kargo ücreti de ödemiyorsunuz. Ama bu riskli. Risk olan tarafı ne? Çünkü Japonya'nın verdiği tracking I D'yi tekrardan Japonya'ya giriyorsunuz. Yani bu tracking I D'den büyük bir sıkıntı.
Ya zaten dropshipping başlı başına çok riskli bir iş modeli.
Evet.
Yani sen o kadar para bağlıyorsun kâr edeceğim diye. yüzde on, yüzde on beş artık neyse.
Evet.
Yani bütün parayı oraya bağlıyorsun. Kapattığı zaman bitti gitti her şey. Yani çok büyük bir hata bence. Yani bu tarz iş modeliyle iş yapmak. Ama hani senin bulduğun bu yöntem, sistem artık neyse açık diyelim. Amazon'un bir açığı. Sonuçta oradan bir faydalanmışsın. Yani olabilir, olmaz. Onu tartışılır yani.
Evet.
Ben yapmam şahsen. Ama bilmiyorum, izleyenler için mantıklı gelirse yapan biri olur mu? Ya da yapmak isteyen olur mu?
Yani o ara binlerce kişi yap, yapıyordu bunu.
Olabilir.
Çünkü ben artık Kanada'da hangi ürüne girsem shipping template vardı her üründe.
Evet.
Bütün ülkelerde vardı. Yani aslında F B A satıcılarına burada zarar olmasaydı herkes memnundu. Çünkü çok büyük paralar kazanıyorlardı. Kar oranlarının yüzde yetmiş seksenlere çıktığını bir düşünsene de çok iyi bir rakam bu.
Şu an devam ediyor mu dropshipping, yapıyor musun?
Şu an dropshipping, evet, şu anda yine sistemlerimiz var. Şu an bir Sares Teknoloji diye bir şirket kurdum. Ortaklarım var, kurduk.
Buraya Asin B C demişsin.
Evet, Asin B C ürün arama e, yazılımı bu.
Hı hı.
Masaüstü, dünyanın ilk ve tek masaüstü ürün arama yazılımı bu. Buradaki amacımız ortağımla, arkadaşımla böyle otururken ya dedik bir yazılım olsa Amazon'daki bestseller ürünler, Amazon Choice ürünlerini çekse sadece böyle kuponlu ürünleri. Mağazamızı açsak güzel olur dedik. Sonra yazılımcı arayışına girdik. Biz yazılımcı değiliz. Bulduk yazılımcıları. Yazılımcılara yaptırdık. Güzel de bir ürün ortaya çıktı. Amazon nokta com'dan.
Onu satıyorsunuz değil mi? İnsanlar kullanıyor.
Evet, şu an paketler var. E, kullanıcılar alıp kullanabiliyor.
Ha, güzel. Kaç kullanıcı var?
Binin üzerinde bir kullanıcı var.
Oo, süper. Yani bin kişinin üzerine para ödeyen insan var.
Toplam kayıt olanlar iki binden fazlaydı total kayıt olanlar. Şu an bine yakındı aktif kullanan.
Çok güzel ya. Aslında siz burada Amazon'un etinden, sütünden, kemiğinden, sakatatından, her yerinden <laughs> faydalanmışsınız yani böyle. <laughs>
Ya öyle oldu. Riski aldım çünkü dedim on bin T L kredi kartıyla başladım. Yani kaybedecek bir şeyim yoktu. En son dedim yine on bin T L seviyesine dönerim en kötü.
Hı hı.
E, yeniden başlarım dedim yani. E, o yüzden çok risk aldım. E, şu anda Sares Teknoloji diye bir şirket kurduk. Yazılımcı ekibimiz var. Bir yirmi beş tane yazılımcıyla çalışıyoruz. Son yine bir kriz olmuştu. Belki bilirsiniz, Amazon yazılımların A P I bağlantısını kesti. Sonra tekrardan dedi tamam biz bir değerlendireceğiz dedi.
Evet.
Şu anda kendi bir otomasyon çıkartıyoruz. Karlar yine yüzde yüz olacak. Bu sefer e, kaynak mağazayı nokta com değil. Örnek veriyorum. Kullanıcı kaynak mağazayı Amazon U K gösterip Amazon nokta com'a drop yapabilecek. Amazon Kanada'dan alıp Amazon Japonya'ya drop yapabilecek. Amazon Arap Emirlikleri'nden alıp Amazon Almanya'ya satış yapabilecek. Bütün her tarafı kaynak mağaza olarak gösterebilecek kullanıcı burada. Şu an bunu bir destekleyen bir yazılım yok. Manuel yapıyorum. Karlar yüzde yüz şu an.
Oh, çok iyi. Çok güzel.
Yani ve para da bir hafta içinde geliyor hesabımıza.
Vallahi tebrik ederim. Yani başarmışsınız. E, çünkü hızlı gidiyor ürünler.
Evet.
Ya peki hiç hani kendi markamı yapayım, F B A yapayım, e, uğraşmayayım falan öyle bir düşünce yok mu hiç?
Yok hiç. Yok hiç. Yani öyle bir düşünce yok. Yani drop daha iyi benim için.
Drop daha iyi. Evet.
Evet, drop'u seviyorum ben. Risk var evet ama seviyoruz riski de. E, şu anda bu yeni projemizle bütün her tarafı kaynak mağaza olarak göstereceğiz.
Şu an hedef mağaza olarak, satış yaptığın ülke olarak en çok hangi ülkeden satış geliyor?
Ben en çok Japonya'da satış yapıyorum. Çünkü Japonya çok unik bir pazar.
Hangi kategori genelde? Ne satıyor yani orada?
E, kategori değil açıkçası yani her kategoriden ürün tarıyorum.
Ya özellikle şu kategoride çok güzel ürün satıyorum dediğin bir şey var mı?
Toys, Endgame.
Oyuncaklar. E orada marka fatura iste, isteyebiliyor sonuçta Amazon marka olduğu için. Oraları nasıl aşıyorsun?
Ya suspend e, dalgası geldiğinde genelde suspend, profesyonel suspend desteği veren hizmetler var. Size de konuk olmuştu Appeal Guru. Genelde o firmalarla çalışıyoruz. Onlar açıyor.
Onlar bizim hesabı açamadı bu arada.
Açamadım.
Yani açamadı, bir türlü beceremedi.
Hangi suspend'ti?
Yine aynı işte bir tane bizim demo hesap, test hesaplı, benim test hesaplarımdan birini vermiştim. E, açabilirler mi acaba diye biraz uğraştılar mesela, açamadılar. E, olabilir yani başka hesapları açıyorlar, onu açamadılar.
Daha yani daha iyileri de var onlardan.
Evet.
Çalışabilirsiniz onlarla.
Evet. Valla güzel. Yani bir şekilde bir yoldan ilerliyorsunuz.
Kendiniz sonuçta sadece ipi Amazon'a bağlamamışsınız. Yazılım da geliştiriyorsunuz aynı zamanda.
Evet. Şu an iki milyon yatırım yaptık ilk etapta yazılıma. yirmi beş yazılımcı şu an WorldEF'te e, e-ticaret etkinliğinde tanıtacağız yazılımı. Ofisimizde C E O Tekmer'de. Orada şu anda çok yoğun bir mesaiyle çok güzel bir iş yapıyoruz. Hatta sloganımız da şu: siz hayal edin, biz kodlayalım.
Biz kodlayalım.
Evet.
<laughs> Güzel, tebrik ederim. Fuat, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Konuğum oldun, buraya kadar geldin. Ben seninle tanıştığım için çok memnun oldum. Tabii ki bu en başta bahsettiğin iş ne kadar doğrudur, yanlıştır onu izleyenler kendileri karar versinler.
Ben de çok memnun oldum. Ya evet.
E, yorumlarını çok merak ediyorum herkesin. Siz de Fuat gibi buraya oturabilirsiniz. Benim konuğum olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey aşağıda yorumlar bölümüne sabitlediğim bir form var. O formu doldurmak. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.